Müslümanın bir ayıbını araştırsam da, bir ayıbını bulsam da, bir kusuruyla ortaya çıksam da, insanların gözünden onu düşürsem diye uğraşırsa tetebbe'allahu avratehu hatta yefdahahu velev fî cevfi beyti, Allah da o adamın avretini, ayıbını, noksanını araştırır. Allah'ın araştırması bütün istihbaratın araştırmasından üstündür. Allah o adamı evinin içinde rezil eder diyor. Peki nerede yirmi sekiz Şubat basın yayınında Müslümanların avretlerini, ayıplarını ortaya dökmeye çalışan kanalların sahipleri şimdi? Nerede? Nerede? Malları ne oldu? Mülkleri ne oldu? Allah onların evlerini basmadı mı? Allah onların şarap fıçılarını çıkartmadı mı mahzenden? Allah onların Celle Celaluhu havuzlarının dibine kazdıkları en gizli bölmeleri çıkartmadı mı? Niye unutuyorsunuz? O kanalların sahipleri onlar değil miydi? Kimi hapiste, kimi yurt dışında, kiminin bütün malına mülküne el kondu, kiminin hiçbir şeysi kaldı mı? E bunu da mı düşünmüyorsunuz hala? İki sene evvel geçen olayları da mı unuttunuz hala? Ya yapmayın. Yapanlara uymayın. Ya bunlar İslam Müslüman düşmanları yaptılar, düşmanlıkları yaptılar. Gizli kameralar bilmem neler, Mısırlı annelerin evine kadar. Allah selamet versin mübarek annemiz, değil mi? Mısırlı annemizin evine kadar kadının, çarşaf giyin diyen kadının şeyine kadar kaset kameralar bilmem neler, değil mi? Neler yaptılar o kanallar. Ya şimdi ne oldular? Ya sen Müslümanın böyle ayıbını araştırayım da milletin gözünden düşüreyim diye uğraşırsın. Allah sana ne yapmaz? Ve lâ tecessesû. Ayıp araştırmayın. Ve lâ yegteb ba'dukum ba'da. Birbirinizi gıybet etmeyin.